Merhaba, Aldebaran Geçidi, Kozmik Hatırlayış, Yüksek Benlik ve Ruhsal Sözleşme Meditasyonu'na hoş geldin. Meditasyona başlamadan önce bedenini ve alanını hazırlaman önemli. Ortamını adaçayı, tütsü ya da sadece niyetinle bile arındırabilirsin. Yanına bir kristal alabilirsin. Selenit, lapis lazuli olabilir. Ay taşı ya da labradorit ya da herhangi bir kristalin varsa da bunu yanına alabilirsin. Bir doğa sesi tercih edebilirsin ya da frekans müziği açabilirsin. Tamamen senin tercihine kalmış. Şimdi derin bir nefes al. Dik bir şekilde oturabilirsin. Ayakların yere bassın. Ellerin dizlerin üzerinde. Gözlerin kapalı. Derin nefesler al ver. Bedenin gevşesin. Şimdi ellerini kalbine koy ve şu niyeti tekrarla. Şimdi kendi içimdeki en kadim bilgeyle buluşmaya, Aldebaran geçidinden akan yıldız ışığıyla ruhumu hizalamaya niyet ediyorum. Aldebaran geçidi altında tüm zamanlar, yaşamlar ve boyutlar boyunca ruhuma hizmet eden en yüksek ışıkla uyumlanmaya niyet ediyorum. Benimle sadece sevgiyle hizalanmış, saf niyetli varlıklar çalışsın. Korunuyorum, rehberlik alıyorum. Ruhumun kapıları şimdi açılıyor. Derin bir nefes al tekrar ve yavaşça ver. Bütün bedenin yavaş yavaş her nefes alışverişinle birlikte gevşiyor. Hisset. Ayakların gevşiyor. Dizlerin gevşiyor, bacakların, kalçan, karnın, göğüs kafesin, omuzların, kolların, ellerin gevşiyor. Boğazın gevşiyor. Ve bu gevşeme hissi yavaş yavaş yukarıya doğru yayılıyor. Başına ulaştı. Yüzün gevşiyor, gözlerin, yanakların, çenen, kaşların, alnın gevşiyor. Bütün bedenin gevşiyor. Şimdi başının üzerinde parlayan Aldebaran yıldızı beliriyor. Hisset. Bu yıldızdan spiral şeklinde bir altın beyaz ışık aşağıya süzülüyor. Bu ışık taç çakrana dokunarak içeri giriyor ve tüm varlığında dönmeye başlıyor.
Bu ışık tüm alanında dönerken fiziksel bedenini, eterik alanını, karmik kayıtlarını, duygusal negatif kalıplarını, artık sana hizmet etmeyen inanç yapılarını ve eski sözleşmelerini nazikçe temizliyor. Lütfen burada kal. Bu ışığın bedeninde, çevrende döndüğünü hayal et, imgele. Her dönüşünde bir katman daha temizleniyor. Bu ışık sana ait olmayan her şeyi çözmeye ve senden nazikçe arındırmaya başlıyor. Şimdi ışık tek tek çakralarını aktive edecek. Taç çakrana geldi ışık. Burada yoğunlaştı ve taç çakrandaki enerjiyi hisset. Kozmik bilgelik açılıyor, hisset. Işık şimdi üçüncü gözünde yoğunlaşıyor. Alnına odaklan. Ve bu ışığın yoğunluğuyla birlikte ilahi vizyonun netleşiyor. Şimdi ışık boğazında, boğazındaki o yoğun altın sarısı beyaz ışığı hisset. Ve boğazındaki enerjiyle birlikte ruhsal ifaden özgürleşiyor. Şimdi kalp çakrana odaklan. Kalp çakrana geldi ışık. Ve kalp çakrandaki bu enerjiyle, evrensel sevgiyle kalp çakran genişliyor. Şimdi ışık solar plexus çakranda, karnında ve buradaki yoğun ışık hisset. Gücün ve öz iraden aktive oluyor. Şimdi sakral çakrana geldi ışık. Kasıklarındaki enerjiyi hisset. Buradaki yoğun ışıkla birlikte ilahi yaratım gücün uyanıyor. Şimdi ışık kök çakrada. Kök çakrandaki o ışığın yaratmış olduğu enerjiyi hisset. Ve bu ışığın enerjisiyle, yeryüzüyle kutsal bağlantın topraklanıyor.
Ve ışık tekrar kalbine geliyor. Kalbine ulaştığında ışık orada bir duruyor, hisset. Kalp merkezine ulaştı ışık ve burada bir lotus çiçeği açılıyor. Işık lotusun taç yapraklarıyla birleşerek bir sekiz köşeli yıldız yaratıyor. Bu yıldız senin kozmik mührün. Senin bu hayatta taşıdığın yüksek frekansın sembolü. Işığın seni sarmalamasına izin ver. Burada biraz daha kal. Sadece ışıkla birlikte ol. Bedeninde karıncalanma olabilir, hafif baş dönmesi olabilir. Belki gözyaşın bile akıyor olabilir. Çok normal. Hiçbir şey de olmayabilir. O da çok normal. Işık hücresel düzeyde çalışıyor. Hisset. Şimdi Aldebaran'ın ışığı seni gökyüzüne doğru taşımaya başlıyor. İzin ver buna. Gökyüzünde spiral şeklinde dönen bir geçit açılıyor. Yıldızlar arası ışık köprüsü. Bu Aldebaran geçidi, altın ışıkla örülmüş dönen bir spiral. Bu geçitten geçiyorsun, yükseliyorsun, yükseliyorsun. Oradaki hafifliği hisset. Şimdi geçidin eşiğinde seni Aldebaran yıldız koruyucuları karşılıyor. Altın zırhlı, bedenleri tamamen ışıktan, ellerinde spiral semboller olabilir ve ışık parşömenleri taşıyorlar. Işıktan parşömenler var alanlarında. Yıldızlardan geldin, şimdi hatırlama vakti. Adım adım geçitten ilerlerken içsel kapıların da açılıyor. Her adım bir katman daha. Her adımda unuttuğun, bastırdığın ya da zamanı henüz gelmemiş bilgi alanların teker teker açılıyor. Bu yol seni Aldebaran tapınağına götürüyor. Işıklı yolda ilerliyorsun ve yine ışıkla örülmüş bir kubbeye giriyorsun. Burası kubbesi ışıkla örü, örülü, zemininde spiral desenler olan bir alan.
Tapınağın ortasında ışıktan heybetli bir taht var. Tahtta oturan varlığı görüyorsun şu anda ışıktan. Bu senin yüksek benlik formun, zamansız, sınırsız, saf öz halin. Onun gözleri de yıldız gibi, kalbi güneş gibi. Sana hem çok tanıdık hem de çok sonsuz. Sana bakıyor ve telepatik olarak seninle iletişime geçiyor. Sadece hisset. Sana neler söylüyor dinle. Kendisinin sen olduğunu söylüyor. Sessizliğin içinde konuşan, hatırlayan tarafın olduğunu söylüyor. Hazırsan ruhsal sözleşmeni hatırlayacağını söylüyor. Şimdi yüksek benlik formunun alanında bir ışık parşömeni beliriyor. Bu üzerinde ışık diliyle yazılmış semboller içeren bir parşömen, ışık parşömeni. Ve bu parşömeni kalbine yerleştiriyor. Bu sözleşme senin yaşam amacını, öğreneceğin ve öğreteceğin bilgileri, ruhsal planlarını, evrensel görevlerini içeriyor. Zamanı gelen parçalar şimdi aktive ediliyor. Kalp merkezinde bir ışık halkası dönmeye başlıyor. O ışık halkası, o enerjiye odaklan. Ve bu anda kadim anlaşmaların, şifacı niteliklerin, rehber niteliklerin, öğretici niteliklerin, hatırlamayı bekleyen yeteneklerin aktive oluyor. Evrenle hizalanmış misyonların, görevlerin aktif hale geliyor. Hisset, enerjiyi hisset.
Şimdi yüksek benliğin sana bir sembol veriyor. Bu senin kozmik sembolün. Bak bakalım neye benziyor, nasıl? Belki bir spiral olabilir, bir tüy bile olabilir, sonsuzluk işareti, yıldız ya da ışık dilinden bir harf. Sembolü gör, hisset. Şimdi yüksek benliğin bu sembolü önce alnına mühürlüyor. Sonra boğazına mühürlüyor. Ve sonra da kalbine mühürlüyor. Bu mühür seni sen yapan bilgiyi taşıyor. Her unutmak üzere olduğunda sana hatırlatacak. Seni hatırlaman gereken zamanlarda uyandıracak. Seninle rezonansa giren ruhlarla bağlantını kolaylaştıracak. Semboller mühürlendi ve içindeki bilgi kapsülleri açılmaya başlıyor. Zihinsel anlam yüklemeye çalışma, sadece al. Zamanı geldiğinde her şey netleşecek. Artık zamanı geldi. Hatırla, yürü ve ışığını dünyaya yay. Şimdi yavaş yavaş artık Yıldız Köprüsü'nden geri döneceksin. Yüksek benliğine ve aracı olan tüm rehberlere teşekkür et. Işık bedenin dünyaya doğru inişe geçerken ayak tabanlarından gümüş renginde bir ışık Gaia'nın, dünyanın kalbine doğru uzanıyor. Hisset. Toprak seni sarıyor, sarmalıyor. Derin bir nefes al. Ve benden sonra tekrarla lütfen. Aldebaran geçidinden gelen her bilgi, enerji ve hatırlayış şimdi ve burada bedenime, yaşamıma ve ruhsal yolculuğuma, en yüksek hayrıma olacak şekilde bedenleniyor. Hatırladım, hazırım, yürümeye niyetliyim. Teşekkür ederim. Şükürler olsun.
Derin bir nefes al. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.